Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere Ailenizin üzerinde yapılmış muska, büyü ya da herhangi bir şey var mı diye bakmak için bir işlem yapıyoruz. Yani üzerindeki yapılmış olan işlemleri kaldırmak için bir işlemi anlatıyorum. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan sonra 20-25 gün içinde üzerinizdeki, ailenizin üzerindeki ve sevdiklerinizin, yakınlarınızın, aynı bir paylaşan insanların üzerindeki büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana mesaj atın isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızlarımın bakımı yaptırmak istiyorum diye. Çünkü bu çok önemli. Üzerinizdekileri öncelikle bir bakalım. Ona göre ben size daha etkili işlemlerle tavsiye edebilirim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Dediğim gibi öncelikle ücretsiz yıldızlarımın bakımınızı yapıyorum. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı Bilgisayar çıktısı alıp toprağa, evin etrafında bir yere gömüyorsunuz. Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.